Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevenler şokta, Hande Erçel ve Hakan Sabancı ayrılığından sürpriz gelişme. Oyuncu Hande Erçel ve iş insanı sevgilisi Hakan Sabancı'nın beklenmeyen ayrılığı konuşulmaya devam ediyor. Hayranları barışılmasını umut ederken çiftin cephesinden sürpriz bir gelişme yaşandı. Ünlü oyuncu Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı sürpriz ayrılığı magazin gündemin konuşmaya devam ediyor. Hakan Sabancı ve Hande Erçel sürpriz bir şekilde yollarını ayırmaya karar vermişti. Evlenecekleri kesin gözle bakılan çiftin ayrılığı sevenleri üzmüştü. Ayrılıkta üçüncü kişi iddiaları ortaya atılsa da Hakan Sabancı bu söylentileri net bir şekilde yalanlamıştı. Ayrılık sonrası ilk defa İstanbul Havalimanı'nda görüntülenen Hande Erçel, muhabirlerin sorularına karşılık bu konuda konuşmak istemiyorum ifadelerini kullanmıştı. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın sosyal medyadaki flash hamleleri dikkatlerden kaçmadı. 32 yaşındaki güzel oyuncu Erçel ile 34 yaşındaki iş insanı Hakan Sabancı Instagram'daki bir hareketi gündem oldu. Ayrılmalarına rağmen sevenleri barışırlar mı umuduyla güzel haberleri beklediği çiftin cephesinden beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Hande Erçel